Efendim şimdi cemevlerinin elektrik ve su faturalarının karşılanmasını da öngören bir torba kanun teklifi hazırlanmıştı. Geçen hafta Meclis Genel Kurulu'nda o teklif kabul edildi. Yani cemevleri düzenlemesi artık yasalaşmış oldu. Tartışıldı da o süreçte. Bu yasanın detayları ne? Cemevleri yeni başkanlığa bağlanır mı? İsterler mi, isteyenler ne olacak, istemeyenler ne olacak? İçişleri Bakan Danışmanı Doktor Ali Arif Özzeybek'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mehmet Akif Bey.
İsterseniz bununla başlayalım efendim. Yani bu süreçten itibaren, bu arada tabii cemevlerinin tepkisine yeni başkanlığa bağlanacak olanlar, olmayanlar var mı? Nasıl yönetilecek? Yeni cemevi yapılması için kaymakam validen izin alınması gerekecek yasaya göre. Detaylarını biraz bizle paylaşır mısınız?
Şimdi Mehmet Akif Bey, bizim şöyle biraz biraz geçmişe gitmemiz gerekiyor. Bu çalışmalar 2018 yılında başlandı. Bizim Milli Birlik Beraberlik çalışmamız. 2020 yılında Elazığ'da bir deprem olmuştu. Elazığ'da deprem olduktan sonra buradaki cemevlerinin eksik ve ihtiyaçlarının karşılanması için İçişleri Bakanlığımız devreye girdi. Ben ziyaret ettim cemevlerini ve buradaki eksik ihtiyaçlar karşılandı. Buradaki çok güzel bir atmosfer oluştu. Bunu her iki bakanlık, yani İçişleri Bakanlığı ve Kültür Turizm Bakanlığı ortak karar alarak Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte Türkiye genelinde yayılma kararı verildi. Ve 2021 yılında ben 1585 cemevini, yani 58 ilde 1585 cemevini gezdim. Burada bize iletilen talepler noktasında bir çalışma yapıldı. Bu her iki bakanlığımızın çalışması sonrasında kabinede Cumhurbaşkanımıza sunuldu. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte 58 ildeki cemevlerinin bize iletilen taleplerin valilik eliyle sorunların giderilmesi için bir çalışma yapıldı.
Onlar ne talep etmişlerdi?
Şimdi bu çalışmanın içerisinde şöyle yani bakım nedir, onarımdan tutun yol, su, pek çok bize iletilen nedir talepler vardı.
Siz ne yaptınız efendim?
Ama bunun yanında kanuni düzenlemeleri ilgilendiren talepler de vardı. Bu gündeme getirildi yine Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte Alevi Bektaşi Cemevi Kültür ve Cemevi Başkanlığı nedir kuruldu. Şimdi burada ikiye ayırmamız gerekiyor. Bir tanesi kanuni düzenlemeler. Biraz önce sizin nedir söylediğiniz.
Mevzuatta cemevinin yeri yoktu. İmar planda değişiklik yapılarak, kanunda düzenleme yapılarak bundan sonra yapılacak olan imar planlamalarında orada Alevi Bektaşi vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda bir cemevi için yer ayrılacak. İkincisi, bakım onarımla ilgili olarak belediyelerimize ve il özel idarelerimize yetki nedir verildi. Dolayısıyla bakım onarım yapabilecek. Üçüncü olarak cemevlerinin suyun ücretsiz veyahut da indirimli olabilmesi için yine bir yetki verildi. Bunlar yoktu. Bunun yanında daha önce biliyorsunuz elektrik cemevlerinde ticarethaneydi. Sonra konuta nedir döndürüldü. Ama bu kanuni düzenleme ile birlikte cemevlerin aydınlatması da ücretsiz hale getirildi.
Ne statüsünde yapıldı bu?
Yani bu çerçevede yani ne statüsü derken bu kanuni düzenle, bütün nedir cemevlerini ilgilendiren şeyler nedir düzenlemeler. Ama bunun yanında Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kurularak bize bu ziyaretlerimiz esnasında kurumsal bir muhataplık talebi oldu. Şimdi cemevi ile ilgili bir sorun veyahut da bir şey olduğu zaman müracaat edeceği bir devlet kurumu yok. Bu nedir? Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak nedir yapıldı? Burada iki tane şey oluşturdu. Bir tanesi burada cemevlerinde dedelerimizin veyahut da orada cemevlerine hizmet eden, oraya nedir giden talip dediğimiz vatandaşlarımızın talep etmesi doğrultusunda cemevinin her ikisinde rızası alınarak cemevinde burası cemevi kanaat önderi dediğimiz dedeler sözleşme olarak şey yapılacak, nedir? İhtisas edecek. Şimdi buradaki kurulan kurum, yani tartışma şuradan gidiyor, sizin sorunuza geleyim. Bir defa herhangi bir cemevinin bir bakanlığa bağlanması gibi bir konu söz konusu değil. Buradaki konu destekleyici, yani cemevlerin daha iyi hizmet yürütebilmesi için bakanlık destekleyici görev yapacak. Biraz önce söylediğim yani elektrik, aydınlatma ücretlerin karşılanması, işte su, bakım onarım, imar konusu da nedir bu konuda? Yoksa cemevlerini Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlanması gibi bir şey söz konusu değil. Yani bunun altını özellikle yani çizmek istiyorum.
Şöyle bir eleştiri çok oldu ya, konuşuldu ve tartışıldı. Yani neden Kültür Bakanlığı? Bu bir kültür mü ki Kültür Bakanlığı'na bağlandı diye. Mesela bu yasa çıktıktan sonra konuştuğunuzda bu tür tepkiler aldınız mı? Ne dediler? Memnunlar mı? Memnun olmayanlar ne söylüyorlar? Nasıl yönetiyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii şöyle söyleyeyim. Yani tabanda bir defa tabanda herkes çok memnun. Çünkü birincisi dediğim gibi bir kurumsal muhataplık var.
Yani cemevi ile ilgili bir eksik bir ihtiyaç olduğu zaman işte müracaat edebilecek. O müracaat sonrasında da ilgili cemevine gerekli yardımların yapılabileceği bir mekanizma kurulmuş oldu. Yani bu Kültür Bakanlığı nedir bütçesinden İller Özel İdaresi kanalıyla veyahut da yani belediyeler üzerinden bir şey, hani kaynak aktarımı olacak. Yani burada bir bağlılık söz konusu değil. Ben şöyle tersten gideyim Mehmet Akif Bey.
Yani o başkanlığa bağlanmıyor cemevleri hiçbir şekilde.
Hayır tabii.
Dolayısıyla bu bir statüyle ilgili bir değişiklik orada yok.
Şimdi
Yani bir statü yok daha doğrusu, o tartışma devam edecek bir taraftan.
şöyle cemevini cemevi olarak bir defa nedir devlet yani kamusal alanda kabul etmiş oluyor. Yani şimdi bakın Alevi Bektaşi Cemevi tabii yani cemevi diye bir şey var.
Ha, tamam, bu önemli.
Nedir kavram var. Biz burada teolojik bir tartışmanın içerisinde veya
Tabelada yazmayacak ama değil mi? Kültür ve Turizm Bakanlığı işte atıyorum Bağcılar Cemevi falan gibi bir şey yazmayacak tabelada.
Hayır, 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 hayır. Zaten şimdi bakın eğer hani herhangi bir cemevine gittiyseniz çoğu cemevi mesela şöyle söyleyeyim işte Hacı Bektaş Veli Kültür ve Cemevi veyahut da ondan sonra işte yani tabii şu anda zaten şöyle yani şu anda dernek statüsünde İçişleri Bakanlığı'na nedir bağlı dernek statüsünde olduğu için veya vakıf olanlar var.
Dernek çatısı altında oluyor genelde.
Yani vakıf olanlar da Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı. Şimdi 1585 cemevi var. 1585 cemevinin 1000 tanesi muhtar tüzel kişiliğinde. Herhangi bir dernek statüsünde de değil. Bunların kalan şeyler yani 585 nedir cemevinin dernek statüsünde veyahut da vakıf statüsünde o şekilde hizmet veriyor. Bunların içerisinde de sizin biraz önce söylediğiniz yani daha çoğunlukla hani muhalif olan veyahut da hani bu konuda işte itirazları bulunan federasyonlara bağlı 120-130 tane şeyden bahsediyoruz. Cemevinden veya dernekten nedir bahsediyoruz. Şimdi şöyle, şimdi tabandaki Alevi Bektaşi kardeşlerimiz, vatandaşlarımız yani yaklaşık ben 20-25 bin üzerinde insanla nedir konuştum. Genel olarak istedikleri talepler suyun ücretsiz olması, elektriğin yani aydınlatmanın ücretsiz olması. İmarla ilgili çok büyük sorun vardı çünkü çoğu kaçaktı. Örneğin şimdi belediye bir şey yapıyor, yani cemevi, kültür evi yapıp onu tahsis ediyor. Ama şu anda cemevi olarak yapıp tamam mı, isterse tahsis ediyor veyahut da direkt ilgili cemevine bunu yapıp teslim edebilecek. Yine belediyeler veyahut da İller Özel İdaresi normalde oraya bir bütçe aktarımı yoktu. Yani kanuni şeyin içerisinde yoktu. Bunlar nedir? Sağlanmış oldu. Yine hani tartışma alanı olarak İşte kayyum atandı falan. Bunların hiçbiri doğru değil. Bir cemevinde şimdi şöyle bir sorunumuz var bizim gittiğimiz yerlerde. Cem yürüten dede sayımız 750 tane. 1585 cemevi var. 750 tane dede var. Şimdi bu dedeler erkan nedir hizmetleri, yani cemevindeki o erkan hizmetlerini yetiştirmekte çok zorluk oluyor. Ben size iki tane örnek vereceğim. Bir tane Elazığ'dan, bir tane de Samsun'dan. Şimdi Elazığ'da ben konuştuğum zaman önce cemevimize gelen vatandaşlarımızla konuştuğumuz zaman şöyle bir şikayette bulundular. Biz yeteri kadar dedelerden hizmet alamıyoruz. Dede sayımız eksik. Yani cenaze hizmetlerimize veyahut da cemlerimize dedelerin gelmesinde sıkıntı var. Samsun'da yine aynı şekilde bir cemevinde benim ziyareti esnasında cem yapılıyordu. Şimdi oradaki vatandaşlarımıza sorduğum zaman ya yılda kaç defa cem yapabiliyorsunuz veyahut da bu nedir ritüelleri? Ya yılda bir kez çağırabiliyoruz çünkü ekonomik şartlarımız uygun değil. Çünkü dede İstanbul'dan geliyor. İşte dedenin yol parası, ondan sonra işte buradaki yapılacak olan masrafların karşılanması bizim için büyük bir ekonomik külfet, gücümüz yok. Dedeyle konuştuğum zaman da dede şöyle bir şey söyledi. Ya ben aslında çok gitmek istiyorum ama yani bir taraftan yani işte geçim dünyası, işimi yapmak zorundayım.
Evet.
Kendi masraflarımla gelmiş olsam bunu da karşılamam mümkün değil. Şimdi burada cemevi taliplerin veya cemevi nedir yönetimin istemesi ve dedenin istemesi doğrultusunda her ikisinin rızalı noktasında istedikleri dedenin de cemevi dedesi olarak orada tahsisi yapılacak.
Evet.
Yani sözleşmeli olarak orada hizmet verilmesi sağlanacak.
Peki. Peki.
İkinci bir şey, bir kariyer uzmanlığı oluşturuldu.
Toparlayalım lütfen.
Alevi Bektaşi cemevi uzmanı olarak bu cemevlerimizde de masterlı, doktorlu arkadaşlarımız çalışmalar yapacak. Yani sonuçta %99 bir kabul var ve memnuniyet var.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ali Arif Özzeybek. %99 bir kabul ve memnuniyet var diyerek tamamladı.
Biz teşekkür ederiz.
Bu yasal değişiklikle ilgili süreci detaylarını paylaştı bizle. 18.22 saatlerimiz devam ediyor.